Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Japonya'da ikinci el elektronik mağazası gezeceğim. İlk durağımız Geo. İndirim olduğu için tüm raflar boşalmış. Şöyle göstereyim. Videonun içinde indirimler ve ikinci el mağazalarda en iyi fırsatları nasıl yakalayacağınızı açıklayacağım. Burada PlayStation'lar var. PlayStation'ların da ikinci ellerini satıyorlar. PlayStation Japon markası olduğu için Japonya'da çok ucuz. İkinci mağazamıza geldik. Heart of denilen mağaza. Burayı da gezeceğiz sizlerle birlikte. Kutuların içine de malzeme koymuşlar. Böyle dayım gelmiş kutuları inceliyor mesela. Geo'nun Japonya'da büyük şehirlerin hepsinde bulabilirsiniz. Tokyo, Osaka, Nagoya gibi ayrıca kırsal bölgelerde de bulunuyor. Sizleri iPhone'ların olduğu bölgeye getirdim. Burada iPhone 16 Plus var. 135.000 yen. Ayrıca 15 Pro Max'ler var. 512 GB 206.000 yen. iPhone 15 Pro Max var aynı şekilde 256 GB 175.000 yen. Bunlar kaliteden kaliteye fiyatları değişiyor. Bakın buralarda iPhone 14 Pro'lar var. 126.000 yen. Küçük modeller de var. Şu anda Black Friday denilen bir indirim var. %10 iPhone'larda indirim. Mağazadaki indirimleri öğrenmek için sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Hesapların linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ayrıca tax free muhabbetinden de yararlanabilirsiniz buraya turist olarak geliyorsanız. Sizlere tax free muhabbetini anlatmak istiyorum. Vergiden muaf olma. Japonya'da 5000 yen ve üzeri alışverişlerde devlete vergi ödemiyorsunuz. Ama şöyle bir şart var. Buraya turist olarak gelirsiniz. Japonya'da yaşayanlar için bu şart geçerli değil. Yiyecek, içecek, elbise, ayakkabı, elektronik, telefon, tablet, bilgisayar, bunların hepsinde %10 vergi var. Mesela ben bu tableti Geo mağazasından aldım ve aldığım fiyat, hemen burada fişlerim var. Fişlerimden bakacağım. 51.287 yene almışım. Burada 4662 yen vergi yazıyor.
Japonya'ya turist olarak gelseydim bu 4662 yeni ödemeyecektim. Yani 47.000 civarına tablete sahip olacaktım. Aynı şekilde burada mesela GoPro satın aldım yakın bir zamanda. Şu anda kamerayla çekim yapıyorum GoPro'yla. GoPro'yu da bakayım hemen, evet, 21.785 yene satın aldım. Eğer burada turist olsaydım 19.800 yene GoPro'yu satın alacaktım. Benim sizlere gösterdiğim telefonlar vergili fiyatı, vergisiz fiyatını hesaplamak için %10 düşebilirsiniz. Yani 100.000 yenlik alışverişten 10.000 yen düşüyorsunuz. Japonya'da bir iPhone satın alırsanız şöyle bir olay var. Amerika'dan daha ucuza alabilirsiniz. Nasıl mı? Tax free'den yararlanıyorsunuz. Sonra indirim zamanlarını yakalarsanız Amerika'dan daha ucuza telefon sahibi olabilirsiniz Japonya'da. Bakın iPad'ler var. iPad Air 10.9 diyor. 87.000 yen. Söylüyorum. iPad 10 diyor. 76.780. iPad 9 diyor. 47.080. GB'ları değişiyor bu arada. Bunun 256 GB, bunun 64 GB. Burada ikinci el kulaklıklar var. Bunlar da 10.000 yen, 15.000 yen, 20.000 yen. Fiyatlar değişiyor. Burada Android telefonlar da var. Şöyle bilindik bir marka bakıyorum. Galaxy A53 5 GB, 128 GB'ı 36.000 yen. Android'ler biraz daha ucuz. Onun dışında bakalım. Çok değişik markalar çıkmış telefonlarda, Android'lerde. Burada MacBook'lar da var. İndirim olduğu için tüm raflar boşalmış. Şöyle göstereyim. Son 5-6 tane kalmış. MacBook Pro diyor. 14.2 256 GB 2017 model 59.180 yen. MacBook Pro 16 diyor. 2020 model 89.980 yen. Aşağılarda daha ucuza da MacBook'lar var. 2016 model 21.000, yok pardon, 23.980. Burada Android'ler de var. Böyle Toshiba'nın var. 23.980 2018 model.
Bu mağaza ilk açıldığında DVD Shop olarak hizmet veriyormuş. Zaten mağazanın büyük bölümü DVD Shop. Şöyle göstereyim ilerlere doğru. Sonra zamanla teknoloji geliştikçe bir kısmını elektroniğe çevirmiş. Bu mağaza ilk olarak 1989 yılında açılmış ve şu an günümüzde 35 senedir hizmet veriyor. Bakın böyle DVD'ler var. FBI diyor. Most Wanted. Ayrıca gündelik ev eşyaları falan da var buralarda. Böyle içlikler var. Buralarda bazı mağazalarında yataklar falan satıyorlar. Ev mağazaları, elektrikli süpürge gibi. Yiyecek içecek bölümü bile var mağazanın. Fiyatlar dışarıyla hemen hemen aynı. Yani yiyecek içecek bölümünde. Evet, indirim köşesine geldik. Mağazadan mağazaya indirim köşeleri değişiyor. Burada dikkatimizi çeken şeyler böyle kulaklık var. 9 yok, 1078. Yani üstteki fiyat vergisiz fiyatı, alttaki fiyat ise vergili. Vay, bu çok güzelmiş. 6578 yen. JBL'ın diyor. Bu da 6578. Vay be, Google'a bak, Google kulaklık üretmiş. Çok ilginç şeyler var ya. Teknoloji artık gelişiyor. Her marka bir şey üretiyor. Burada Android bölümü var ya. Yani ilk defa hayatımda duyduğum telefon markaları vardı orada. Burada PlayStation'lar var. PlayStation'ların da ikinci ellerini satıyorlar. Genelde PlayStation'lar ucuz diye biliyorum Japonya'da. Başka ülkelere göre. PlayStation 4 diyor 25.278. Burada neymiş bu model? PlayStation 5 69.278 yen. Vay be. Ben önemli şeyleri sizlere göstermek istedim. Telefon, tablet, iPad. Yani bunları Türkiye fiyatını karşılaştırabilirsiniz. PlayStation'lar için CD de var burada. Bunların fiyatları da 2178, 1000 yen, 400 yen'e de var. 2000 yen, 3000 yen, 5000 yen. Yani bunların meraklıları var. Gelip buradan alıyorlar bunları. O DVD'ler falan var ya, hepsi satıyor arkadaşlar. Yani genelde buranın müşterisi eksik olmuyor.
Veya şemsiyeler koymuşlar. Cüzdanlar,
店の詳細は
terlik, ayakkabı, masa, sandalye. Size dediğim şeyler bunlar. Masa, sandalye, süpürge.
私たちが演じる。
Bu elimde gördüğünüz iPad'i, iPhone 14 Pro Max'i ve GoPro'yu Geo mağazasından satın aldım. Geo mağazası çok güvenilir bir mağaza. Burada bu şekilde fişlerini, kağıtlarını veriyor, garantilerini veriyor ve çok kolay bir şekilde hizmet alabiliyorsunuz.
Bizim ülkemizde
ÖTV, özel tüketim vergisi denilen bir vergi var. Gümrük vergisi, TRT bandrol ücreti, özel iletişim vergisi, KDV, bunun gibi birkaç tane daha vergi var ve biz bunları da ödüyoruz. O yüzden dolayı bizim ülkemizde elbiseden tutun, ayakkabıdan tutun, elektronik, telefon, tablet, bunların hepsi bizlere daha pahalıya geliyor. Yani bunun olmasının sebebi ne bilmiyorum. Çok garip bir olay. Dünyanın her yerinde insanlar telefonu daha ucuza alabilirken bizim ülkemizde neden 2 katı, 3 katı fiyatlar ödeniyor? Yani bu duruma söyleyecek söz çok var ama ben kısa keseceğim. Çünkü bu durumları düşündükçe moralim bozuluyor. Neden böyle absürt vergiler ödüyor? Bu bahsettiğim vergiler, yani ÖTV ne demek biliyor musunuz? Özel tüketim vergisi. Özel tüketimi mi olur telefonun veyahut da elbisenin özel tüketimi olmaz ki arkadaşlar. Bu özel tüketim vergisi, bakın hemen telefonumdan bakarak güncel bilgi olarak söyleyeceğim sizlere. 2002 yılında çıkmış bu vergi. Elektronik ürünlere yönelik ÖTV oranları yıllar içinde arttırıldı diyor. Özellikle cep telefonlarında önemli bir yük oluşturdu diyor. Gümrük vergisi 1980 sonrasında çıkmış, 2000'li yıllarda tekrar düzenlenmiş bu oranlar. Özel iletişim vergisi 1999 yılında Marmara depremi sonrasında deprem vergisi olarak yürürlüğe girmiş. Daha sonra kalıcı hale gelmiş. Mobil iletişim hizmetleriyle birlikte elektronik ürünlere de uygulanmaya başlamış. Özel iletişim vergisi. Ve yıllar geçtikçe bu vergilere daha da zamlar yapılmış. 2014 yılında, 2016 yılında, 2021 yılında. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoya devam edelim.
Şimdi ikinci mağazamıza geldik. Heart of denilen mağaza. Burayı da gezeceğiz sizle. Burası da aynı şekilde oraya benziyor. Böyle yazmış. We buy used gear yazmış. Kullanılmış ekipman satın alıyoruz yazmışlar. Mağazanın da girişi bu şekilde. Böyle burada tanıtım yapmışlar. Hepsi Japonca yazıyor. İngilizce hiçbir ifade yok. İnsanların en çok talep ettiği ürün telefon genelde. Direkt sizleri telefon bölümüne getirdim. Burada telefon bölümü çok kısıtlı. Çok az telefon var. Eski model telefonlar satılıyor genelde. Böyle bakın, iPhone 8 satılıyor. 8800 yen. Burada iPad'ler var. iPad 6 24.200 yen. Oyuncaklar. Sonra burada yine DVD'ler, PlayStation CD'leri. Bir şey satın almak istiyorsanız, örnek vereyim, kamera, telefon veyahut da tablet gibi Geo gitmenizi tavsiye ederim. Onun dışında buradan böyle ufak araç gereçler satın alabilir. Onun dışında buradan ekipmanlar satın alınabilir. Çünkü burada çok ekipman var. Hoparlörler, CD'ler, birçok ürün var. Ve sadece bir raf değil, iki raf, üç raf, dört raf, böyle koca koca yapmışlar. Bakın burada kameralar var. Konica, Canon. Bunların hepsi Japon markası. Canon, Nikon diyor. Fiyatları da ucuz. Bakın 550 yen, 33.000 yen, 4400 yen. Bu mağazanın Japonya genelinde 1000 taneye yakın şubesi var ve ayrıca başka ülkelerde de şubeleri varmış. Yani tam olarak hangi ülkelerde şubesi var bilmiyorum. 4 tane ülkede daha şubesi varmış. Bak, kulaklıklar. Burada da var. Modeli MXP93J diye geçiyor. 27.500 yen. Bunlar ikinci el büyük.
Burada GoPro olacaktı. Bakayım. MacBook'lar var. 55.000 yen diyor. Modelini de şöyle yakından göstereyim. Burada farklı bir MacBook daha var. Genelde bunların 0 ile ikinci el fiyatları arasında 10.000, 20.000, 30.000 yen arasında fark ediyor. Yani eğer 200-300 dolar fazla verirseniz sıfırını satın alabilirsiniz. Böyle bir sistem var Japonya'da. Vay. Benim bunlarda ihtiyacım var. Ve bayağı ucuzmuş bu arada. Hafıza kartı. 128 GB 1650 yen. Şu anda GoPro ile çekim yapıyorum. GoPro için hafıza kartına ihtiyacım var. Videoları kaydetmesi adına. Bunlara birazdan bakacağım. Belki satın alırım bir tanesini. İnceleyeceğim. Çünkü modelleri mesela 100 megapiksel hız diyor. 300S yazmışlar oraya. Bu hız oranlarını bakmam lazım GoPro'ya uyumlu mu diye. V30 diyor. V30'lar genelde uyumlu oluyor. Büyük ihtimalle alacağım bunu. Biraz gezelim, ondan sonra gelip alırız. Bakın, büyük tripod. 11.000 yen. Telefon tutacağı 2200. GoPro'lar neredeydi ya? Aha, buldum burada. GoPro Hero 9 diyor. 22.000 yen. GoPro Hero 9 buradaki de 29.700 yen. Buradaki kılıflı, burada kılıf mılıf yok. 200 dolar. Yani bu 200 dolar bile değil yani. Bu 200 dolar bile değil. 150 dolar falan. Burada kettle'lar, mutfak aletleri, ev aletleri, teknoloji meraklıları içeride geziyor. Bunu satın aldım. 4K videolar için uyumlu diyor. 128 GB'ı 1650 yen. 3 aylık garanti de verdiler mağazada.
Ayrıca bu mağazadan birçok nostaljik ürün satın alabilirsiniz. Çünkü bu mağaza öyle bir mağaza. Yani nostaljik ürünler çok var. Hem de ucuz satılıyor. Bakın sizlere göstereyim hemen birkaç nostaljik ürün. Kameralar 2700 yen, 2200. Teypler. Bakın. Kutuların içine de malzeme koymuşlar. Böyle dayım gelmiş kutuları inceliyor mesela. Video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca Japonya'da neleri video çekmemi istersiniz? Bunları göz önüne alarak video çekeceğim. Sizlerin görüşleri benim için önemli. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.